Senin negatifi veya pozitifi duygu olarak ayrıştırmaya çalışan bir mekanizma olman, günah ve sevap kısmında gezmenle alakalı. Bu bilinç örneğidir. Ama bunun daha üstüne çıktığında neye geliyorsun? Mutlak değer anlamında, pozitif ya da negatif anlamda ben görevimi yapmaya çalışıyorum. Ey kutsal yüksek prensibim, yaradanım, ya Rabbim, Allah'ım ne diyorsan de. Ama sonuçta bu bütün sistemi oluşturan bir ilahi sisteme teslimiyetim var. Bu anlamda bu konuyu anladım. Dinlerde, cennet, cehennemde ve günah, sevap boyutunu da geçtim. Daha yüksek bir algıdan, bilinçten bakabiliyorum kısmına geldiğinde seni dünya dışı meta diyebileceğimiz, dünya dışı diyeceğimiz keşfete düşürebilecek olan algoritmayı çalıştırıyor sistem. Hangi inanç merkezinde olursan ol, hangi duygu boyutundan geçersen geç, hiç umurunda değil. Konuyu çözdüm. Dinlerde, algılarda, bilinçlerde her şeyi daha yüksek bir potansiyelden bakabiliyorum ve bunu çoğunluğa dökmek istiyorum. Bu gayretteyim, bu dürtüdeyim dediğinde seni dünya dışı metanın algoritması ön plana koyuyor. Keşfete düşürüyor.
Negatif tüm bunları aştı. O söylediğiniz kademeye kadar yükseldi. Değil mi? Şu an her şeyi yönetebilecek konumdalar. Ya da yönetiyorlar. Neden onları çökertip pozitif düşünen insanları ya da kişileri ya da seçilmiş olanları oraya getirmeye çalışıyor?
Tabii. Negatif bunu anladı. Algoritmanın meta anlamında dünya dışındaki meta, bilinç düzenleyici ve öne getiren, hükmeden, seni idare eden sistemi ayrıştırma anlamındaki metadan bahsediyorum. Bu konuda negatif dediğin taraf bunu anladı, uygulanabilirliği döktü ve bütün bilinçlere örnek olarak medyayı kullandı. Somut terimler kullanıyorum. Ön plana çıkardı mı seni? Keşfete düşürdü mü? Ve birçok bilinçlerin önüne serdi mi seni? Ve birçok bilinçlerin, genç neslin, orta yaş dediğin, emekli dediğin birçok bilinci kendisine hizmetkar olarak çekti mi? Korkuyla, sevgiyle, itaat ederek ya da inkar ederek. Ama her şekilde bilinç örneği olarak bir şekilde teslim etti mi sana kendisini? Algoritma seni ön plana çıkarıyor. Negatifte mi yaptın, pozitifte mi yaptın? Sistemin umurunda değil.
Burada sen deprem olacak dediğinde dünya algısıyla konuşuyorum. Bütün algoritmalar yani bilinç ihtiyaçları bu yönde hala hazırda elde bekliyor. Depremle alakalı haber var mı diye. Bütün bilinç örnekleri bu habere, haber karşılığına ihtiyacen parmaklarını hazırlayıp ellerindeki aletlere hazırda bekliyorsa algoritma dünya dışında da olsun. Negatif, pozitif, inançlı, inançsız, dinsiz, dinli dersen dedi. Algoritma bilinçlerin örneği olarak seni ön plana çıkarıyor. Ve sen deprem olacak dediğinde bilinçlerin ihtiyacını karşıladığın için algoritma seni keşfete çıkarıyor. İş adamı olarak keşfete çıkarıyor. Sanatçı olarak, siyasi bir bilinç olarak keşfete çıkarıyor. Ve senin peşinde takip eden sayılar fazla oluyor. Algoritma doğru mu yapıyor, yapmıyor mu diye senteze dökmüyor. Araştırmaya girmiyor. Kazanca bakıyor. Çok mu peşine düşen var? Evrenin sistemini anlatıyorum. Duygu yok burada. İnanç mekanizması da yok burada. Somut sonuca bakıyor. İstediğin kadar iman meselelerinde, enerji meselelerinde, din meselelerinde, o ya da bu meselelerde geziyorsam geziyorum de. Doğruyu, hakikati arıyorum, arıyorsam de. Hiç fark etmiyor. Bütün bilinçlerin örneği olarak bunlar çoğunluğa bakıyor. Bilinç örnekleri neyin peşindeyse dünya sistemi de bunu sana yaşanılır kılıyor. Dünya sistemi bunu sana yaşanılır kılıyor. Diyelim ki pozitifin eline geçti. Dediler ki pozitiften konuşanların sayısı arttı ve bunlara inananların depremde, negatifte, afet olaylarıyla adalet, ilahi adalet dediğimiz sistemde sen beklediğin kadar ve istediğin kadar yaşayacaksın ve yaşatacaksın. Bunu inananların sayısı arttı. Deprem de olmayacak, afet de olmayacak. Ultra teknoloji dediğimiz kısım ilahi sistemin döngüsünde herkese adalet anlamında adil bir sistemde yayılacak. Adil düzenle herkes gerçekten nasip dediğimiz kısım burada, el değmemiş kısımda kendisini düşenle gerçekten algıladığı kadar yaşamaya başlayacak. Burada da algoritma ayrı bir çalışıyor mu?
Bilinç bütünlüğüne bakıyor. Şahıs bütünlüğüne bakmıyor sistem. 100 kişi anladı, 1000 kişi anladı, milyon kişi, milyar kişi buralarda geziyor iş. Bilinç bütünlüğü olarak herkes adil sistemin bu şekilde ilahi kanalda afeti de yönlendirebileceğim, gelebilecek bütün azapları, yanlışları, imtihanları her türlü doğruyu anladığım şekilde evriltebileceğim bir algılayışın bizlerde olduğunu anladığımız bu kısımda sayılar arttığında ne oluyor? Algoritma bu anlamda keşfet diye öne seni çıkarıyor ve senin gibileri. Bu sefer ne oluyor? Sistem doğruya evriltiyor.
Tamam, pozitife inananlar algoritma dediğimiz şeyi onlar getirdi, tepeye koydu ya da o düşüncelerle kendileri bunu çözüp oraya geldi. Ondan sonra bunların sayısı arttı. Orada dur. Şimdi negatif eksiye düştü.
Hayır.
Negatife artık tekrar buraya çıkarıp denklemi oluşturan derler. Sürekli bu bir döngü mü olacak?
Neden korkuyorsun bundan? Burada sayılar fazlalaştığında zaten
Farklı bir sistem yani. Bir negatif öne geçer, bir pozitif öne geçer.
nasıl yayınlanacağını düşünüyor. Algoritma burayı arıyor. Anladın mı? Sen tezattan gelmeye çalıştın. Buradaki konuşanları çürütmeye çalıştın. Algoritma neyi aradı? Burayı nasıl yayınlayacağım? Dinleyicilere, izleyenlere, kabul edecek bilinçlere. Doğru mu? Algoritma buraya dikkat alıyor. Seni ve beni değil. Burayı anlarsan özelin de çözülüyor.
Biz o zaman yukarıda algoritmayı hacklersek
Hacklemeye geçme. Önce sen kendi hayatında uygulanabilirliği kısmına koy. Sen bir kere seni izlemeye çalışanların hayatında ön plana gel.
ama hali hazırda algoritma şu an negatifin elinde. Bilinçler de sonuçta ister istemez.
Kendi hayatını keşfete düşürerek sen de o algoritmayı ekleyebilirsin.
Bir dakika düşünmem lazım.
İstediğin kadar medya aleminde sen ön plana geldiğini düşün. Çok fazla taraftarın olduğunu düşün. Sen aslında şu anda çoğunluğun elinde olan negatifin hizmetkarısın. Ama özelini değiştirdin, yakınını değiştirdin, sana inananları değiştirdin. Değiştin demiyorum. Değiştin zaten yaptın. Buradaki kısım algoritma ile oynayabilecek seni ve senin gibilerin sayısı çoğaldıkça bilinçlerin beklentisiyle oynayarak sen algoritmanın sistemiyle oynuyorsun. Yani dünya dışındaki metayla.
Dünya içindeki meta, dünya dışındaki metanın zaten üç kağıdı. Yani onu örnek olarak bilinçlere yaydırması. Üç kağıdı. Hali hazırda bir meta var. Hali hazırda bir algoritma var. Keşfete düş var. Dünya dışından konuşuyorum. Bunu dünya içine sergileyebilecek, bunu anlamış olan bilinçler kazanca dökerek bu algoritmayı kendi ve kendilerine benzer olan bilinçlere kazanç noktasında kullanabilecek bir alan oluşturdular. Buna üç kağıt diyorum. Bu kısmı çözen ve bu kısmı alt üst edenlerin sayısı fazlalaştıkça bu algoritma senin ve senin gibilerin keşfetini öne çıkaracak. İstedikleri kadar sanal dünyada oynamaya kalksınlar. Sanal dünyadaki bu sistem de sanal dışındaki, dünya dışındaki sistemin örneği olarak dünyada kuruldu. Bu kısmı anlamaya çalıştığında zaten şimdi hali hazırdaki reklamlara oynamaya çalışan, bilinç çokluğuna oynamaya çalışan bilinçleri yok edecek. En hakikatta sandığın, en doğruda sandığın en büyük buna itiraz edecek. Niye? Takip edenlerin sayısı çok. Allah veya Resul anlayışıyla gelmeye çalışan taraftar çoksa buna inkar etmeye çalışacak. Niye? Kendi taraftarlarını kabul edecek. Çünkü onlar dünya dışındaki negatif anlamdaki yayılımı anladılar. Bunu dünya içindeki negatife dökmeye çalışıyorlar. Kazanç peşindeler. Umurlarında değil onların da. Hala hazırdaki sen bunu safiyane kalbinle iman ettin, iman etmedin konusuyla alakası yok. Aklen burada giriyor. Aklen. İmanla kandırılabiliyorsun ama aklen kandırılamıyorsun. Bunu unutma. İmanla oynatılabiliyor senle ama aklen oynatılamıyor senle. Bunu anlatınla özelliğindeki metanı ve algoritmanı ve keşfetini de değiştiriyorsun. Her zaman bana ihanet eden erkek veya kadın hayatıma giriyor. Algoritman bu seçicilikte.
O zaman ilk önce birlik değil bireysellik.
Oradan bütüne gidiyorsun.
Bütüne gitmek. Biz tersten gittik. İlk önce birlikten bireyselliğe.
Sendeki taş düzgün değilse O bir yerlerdeki taş düzgün olsa da senin koyacağın taş düzgün değil.
Ya ben mesela tersten gitmişim. Demişim ki ilk önce birliğe gidersem toplu bir şekilde ben arada düzelirim herhalde diye düşündüm. Ama aslında ilk önce kendini düzeltip birlik bir şekilde çıkmak.
Kişi, ben hayatımdaki şunu anlayamadım. Şimdi bu anlatılanlarda şu kişiyi ya da ulağı bir yere koyamadım. İşte o egoda ya da ben egodayım ya da şu hayatımdaki kişi bana imtihan olarak getirdiği kısım senin duygusal bakış açın. Bununla evrenin hiç umurunda değil. Yapıyor musun, yapmıyor musun? Sonuca bakıyor. Keşfete düştün mü, düşmedin mi? Hilelerle takipçi alırsın. Gerçekten gönüldaşlarla. Sistem sana gönüldaş koyar. Buralarda gezmelisin. Algoritmanın sana getirdikleri doğrudur. Uğraşsan da hileyle üçkağıtça, yalandan rol de yapsan, takipçilerin istediği gibi davransan sana hileyle getirir. Onlar 3-5 gün sonra ortada değil. Başkasının şakşağında. Gerekenlere gidiyoruz biz zaten. Çoğunluğa değil. Çoğunluğa oynasaydık biz şov peşindeydik.
Şu an çoğunluğun algoritması ona uygun değil. Biz algoritmayı hackliyoruz aslında.
Çünkü
Yani algoritmayı değiştirecekleri çekiyoruz.
Sonra çık.
Sonra algoritmayı değiştireceğiz.
Çoğunluğun algoritması deprem peşinde, lider peşinde geziyor. Bu konuşmalar ona sıkıcı geliyor. O algoritma peşinde gezenlere. Konu algoritmaları değiştirebilecek yüksek frekanstaki bilinçlere ulaşmak. Onlara ulaşıp dünya diyarındaki algoritmaları değiştirebilecek o bilinçlere erişebildiğinde sen bütüne gidecek sistemi değiştireceksin. Lider arayışını.
Çerçöple iş yok yani. Değil.
Çerçöple iş yok. Aynen öyle. Çöpken dediğin mi iş yok. Onlar zaten depremle, afetle, kötü haberle, elektrik kesintisiyle zaten negatifin istediği bu. Ben sana yayıyorum, buna inan, senden para kazanayım diyor. Herkes de deprem bekliyor, elektrik kesintisi bekliyor, çok büyük afetler bekliyor ve negatife para kazandırıyor. Bu konu herkes onları takip ediyor, farkında değil misin? Ve bununla para kazanıyorlar, negatife para kazandırıyorlar. Hayır, bunlar yanlış. Deprem senin bilincinde oluyor. Buraları değiştir diyen 3-5'in sayısını artırdığında sen algoritmayı değiştireceksin.
Bir soru soracağım. Peki biz yukarıdan, yukarı diyelim, orası aslında beynimizin işte.
Üst bilinçlere ulaşmak için MET yukarı oyun kurucudan nasıl bir sistem kurmalıyız ki bizim gibilere kovanlarla mı ulaşabiliriz yani?
Önce kendini.
Başladık zaten.